Arkadaşlar şimdi bakın. Bu arada baktım bir saat geçmiş. İnanılmaz hızlı vakit geçiyor. Pul işi böyledir arkadaşlar. Vaktin nasıl geçtiğini anlamazsınız. Etüt etmek ne kadar zor. Kendiniz de işte bu videoda bakın ee, şahit oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde fazla vaktinizi almayacağım. Görüyorsunuz neleri kullandığımı. Siyah zeminin üstüne bakın. Öncelikle şu an filigran gözükmüyor. Gördünüz mü? Bakın filigran, yaklaşıyorum. Şuradan ışık vurdurayım bakayım. Evet, ışık, bakın ışık filigranı daha da göstermiyor. Fark ettiniz mi? Bakın şu an altındaki yuvarlak kraliçenin içine aldığı çerçeve gözüküyor ama ışığı vurduğum zaman bakın göstermek, görmek daha da zorlaşıyor. Şimdi evet, filigrana bakın. Üzerine zippomuzu döktük. Evet arkadaşlar. Filigran yok. Gördünüz mü? Filigran yok. Bu pul filigransız bir pul. Bir daha şöyle büyüteyim, netleştireyim size. Tabii bunu kullanırken arkadaşlar bakın bu çok böyle yani kapatıyoruz. Şunu kullanırken özellikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Önce güvenlik. Kapattıktan sonra fazla dökmedim, gördüğünüz gibi zippomuzu ve filigran yok. Filigranlı bir şey bu var mıdır diye bakayım, şurada filigran gösterebileceğim mi size? Şunda filigran var mıdır? Ha, şeylere bakayım filigran, bir dakika. Şu kurusun. Ee, şeye bakayım bir dakika. Filigran göstereceğim size. Filigran nasıl olur diye. Açmışken şu filigran dersini de vereyim. Kısaca. Hmm. Evet. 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 Arkadaşlar filigran olsa nasıl gözüküyor? Bakın size şuradan göstereyim arkadaşlar. Çekim gerçekten kötü oldu ama arkadaşlar özür diliyorum yani, kusura bakmayın. Arkadaşlar taçımızı gördünüz mü? Bakın kraliçe taçı.
Red Penny, bakın bin sekiz yüz kırk bir basımı bu. İngiltere'nin bastığı üçüncü puldur. Victoria üzerine dantelsiz. Bunun kağıt farkı da vardır arkadaşlar. Biraz önceki Labuan pulumuzda eğer filigran olsaydı arkadaşlar şu şekilde görülecekti. Tabi o pulun filigranı farklı olacaktı. Şimdi bu Labuan pulumuzu hemen etüt ediyoruz. Şu onluk pulumuzu. Bakın bunu kuruması için şöyle bir şeyim var benim. Bakın plastik, para vermiyorum bunlara. Elimdeki fazlalıkları değerlendiriyorum. Şuraya koydum. Şunlar şurada e, kuruyacak arkadaşlar. Şimdi Labuan onluk pulumuzda filigran yoktu. Bakın bu filigran yok. E, pardon. Şurada. Hı. Şimdi bakın not watermark. Filigransız onluk şu pulumuzu arkadaşlar on iki virgül seksen yedi dolar. Filigran olsaydı filigran çeşidine göre hmm, evet şurada on. Eğer şu onluk pulumuzda şu filigran çıksaydı arkadaşlar yüz yedi dolar olacaktı. Şimdi bu pullara ne kadar satıldığıyla ilgili eBay arkadaşlar aslında en güzel katalogtur. Şimdi Labuan on cent yazarak stamp eBay'de bu pulun ne kadar satıldığıyla ilgili filigranlı filigran bakabilirsiniz. Oradaki özellikle e, hemen al fiyatların aşağı yukarı size bir e, fikir verebilir. Çünkü eBay artık belli bir şey ki dünyada filatelistlerin e, artık bir mihenk taşıdır. Bir fikir verme açısı, vermesi açısından size de e, bir ipucu verebilir. Şimdi şu pul çıksaydı arkadaşlar yüz yedi dolar değil mi? Şimdi bu pulun yüzde onuna mı, yüzde yirmisine mi, yüzde otuzuna mı satacağım ben? Misal. Arkadaşlar eBay'e gireceksiniz. Bu pulun filigranlısının, şu filigranı olan pulun, tabi bunun Michel numarası var. Genelde orada Michel numaraları kullanır. Ee, ne kadar isteniyor? Şunu söyleyeyim. Türkiye'de arkadaşlar hiçbir zaman eBay fiyatında pul, yani hiçbir zaman demeyeyim de zor. Zor arkadaşlar.
Hmm, başka ne söyleyebilirim? Şimdi buradan çıkayım. Şu pulu göstereyim size. Bakın biraz önce koymuştuk. Şu filigran çıktı. Hemen bu pulun ben katalog yap giriyorum. Avrupa diyorum. Ee, Büyük Britanya diyorum. Büyük Britanya diyorum. Evet, meşhur Red Penny arkadaşlar. Bakın Watermark bir. Gördünüz mü? Şu filigran. Bu filigran bu filigrandır arkadaşlar. Filigranın bakmasının nasıl olduğunu göstermek için size mücadele ettim. Bu puldan A beşe basıyoruz. Kaç tane varmış arkadaşlar? Bakın dantelsiz bir tane var. Diğerleri hep dantelli. Dantelli olanlar da arkadaşlar filigran bir, filigran üç. Bakın perforasyon on altı, on altı. Bunların yine içinde çeşitleri var. Filigran birin hem on altı perforasyonu varmış. Bakın hem on altı perforasyon hem on dört perforasyonu varmış. Dantelli için söylüyorum. Ee, bakın filigran üç yazıyor. Tabi bunun Michel numaraları farklı arkadaşlar. Bu pulun hem on altı perforasyonu var hem de on dört perforasyonu var. on altı perforasyon kırk iki dolar, on dört perforasyon iki nokta on beş dolar. Peki bu fil-, pulun filigranı nasılmış? üç numara. Bakın üç numara bu şekilde. Biraz önceki taştan biraz farklı. Fark ettiyseniz. bir numara bu şekildeydi. Ee, üç numaralı filigranımız bu şekildeydi. dört numara şu. Bakın görüyor musunuz? Onlar da üç, dört A, dört B, dört C D yapmış. Arkadaşlar şu pulumuzu da kurmak için şuraya bırakalım. Evet, şimdi bu üçüncü video. Yani inanılmaz hızlı vakit geçiyor. Size başka ne gösterebilirim diye bakıyorum. Şimdi şuradan size farklı bir şey göstereyim. Biraz daha. Evet arkadaşlar, şu pulu etüt edelim. Bakın. Ben bunu etüt etmişim zamanında. Şu pul. Bakın üstünde ülke yazmıyor. Fark ettiniz mi? Francobollo. The Stato. Arkadaşlar bu İtalyan. Şimdi İtalyan ben bildiğim için arkadaşlar bunu direkt size açacağım. İtalya. İtalya pulunu açıyorum. Bu posta pulu değil arkadaşlar.
Resmi pullar. Bakın. Resmi pullar. Evet. Şimdi pulumuz hangisiydi? Onluk. Değil mi? Bakın pulumuz bu. bin sekiz yüz yetmiş beş demişim. Şimdi ben bildiğim için hemen açıyorum. Sizin arkadaşlar çok vakit geçirmeniz lazım. Gözünüzün aşina olması için. Şimdi on, on centlik pul ne kadarmış arkadaşlar? Damgalısı yüz seksen yedi dolar. Damgasızı yüz otuz dört dolar. M N H yani kusursuzun fiyatı yok. Bu yaklaşık bunun iki üç katı diye düşünebilirsiniz. Ee, nasıl buldum? Tekrar ediyorum. Bakın biz posta pulları direkt açıyor. Bunun resmi pul olduğunu biliyordum ben. Peki siz her seferinde ülke yazmayan pullar için e, bu şekilde mi yapacaksınız? Arkadaşlar Lens diye bir program var biliyorsunuz. Lens diye bir programla bu pulun resmini çekerek arama yaparsanız en azından İtalyan pulu e, karşınıza çıkan o <clears throat> sayfalarda en azından İtalyan pulu ve resmi pul olduğu ile ilgili bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu kopya. Yani ufak bir ipucu size verebilirim. Yani bu pullarda lensi de kullanabilirsiniz pulunuzu etüt etmek için. Ee, bakın İtalya'nın şöyle imtiyazı ecnebiye dediğimiz Türkiye'de kullandıkları Levanten pullar, Levant pullar dediğimiz sürsajlı pullar arkadaşlar. Başka ne göstereyim size etüt etmek için arkadaşlar. Arkadaşlar size şuradan yani aslında size Almanya göstermek istiyorum. Almanya arkadaşlar gerçekten zordur. Yani kaç arkadaşım Almanya yapmaya çalıştı, sonradan illallah etti, bıraktı. Kimi İsviçre yaptı, kimi İtalya, kimi farklı hobilerine göre yani tematik yaptı. Bir tane size Almanya etüt edelim arkadaşlar. Şu pulu etüt edelim. Damgasız olduğu için, net gözükeceği için, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın bu pulu şöyle yakınlaştırayım, biraz büyüteyim. Evet, gözüküyor. Gözüküyor. <clears throat> Şimdi şuradan katalog diyoruz.
Deutsche Reich Post. Alman İmparatorluğu arkadaşlar. Reich. Şimdi biliyorsunuz üç tane Reich var. Birinci Reich, ikinci Reich, birinci Reich Napolyon bin sekiz yüz başlarında onlarda falan yok e, Almanya'yı birinci Reich'ı yıkıyor. Şu arada anlatırken hem de açayım Almanya'yı. Almanya, evet. Ee, daha sonra Almanya eyaletlere bölünüyor arkadaşlar. Eyaletlerde hatta size şöyle göstereyim. Bakın siyasi bilgide, yani biraz siyasi tarih. Old German'ı. Napolyon birinci Reich'ı Kutsal German İmparatorluğu'nu yıktıktan sonra Almanya arkadaşlar şu gördüğünüz eyaletlere bölünüyor. Bu eyaletler arkadaşlar e, Hamburg, Baden, Bremen, Oldenburg, Württemberg falan filan. Şimdi bu eyaletler bin sekiz yüz altmış sekiz yılında arkadaşlar Avusturya Macaristan'la Prusya arasında Bismarck'ın şansölyeliğini yaptığı e, Prusya arasında e, savaş oluyor. Bu savaştan sonra arkadaşlar Bismarck e, Prusya Avusturya Macaristan'ı yendikten sonra Kuzey Almanya Birliği'ni kuruyor. Bunları Kuzey Almanya Birliği postaları. Tabi bu birliğin içine bütün eyaletler katılmıyor arkadaşlar. Bazı Alman eyaletleri katılıyor. Daha sonra e, Bismarck bin dokuz yüz, bakın Alman İmparatorluğu bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş ikide üçüncü Napolyon Fransız Fransa ile yaptığı savaşla galip gelerek ikinci Reich'ı kuruyor arkadaşlar. Bu pul ikinci Reich'ın ilk pullarından birisidir. Şimdi bu pulu etüt edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir Groschen. Şu pulun arkadaşlar ortada bir kartal var. Gördüğünüz gibi kabartma. Yandan bir ışık vurdurayım. Bakın heh, çok güzel. Bakın ortadan bir yandan ışık vurunca ortada bir kartal var. Bu arkadaşlar Prusya Hohenzollern hanedanının kartalı. Şimdi bakın burada bir tane Groschen var. Bir Groschen. Basıyorum. Bakın. Ee, onu ayırt ettiği için almamış. Şu arkada da var. Altta da bir tane bir Groschen var arkadaşlar. Aradaki fark nedir biliyor musunuz? Bakın.
Imperial Eagle with Small Bracelet. Benim İngilizcem kötü ama e, bildiğim kadarıyla söyleyeyim. İmparatorluk kartal, küçük kartal ile simgesiyle arkadaşlar. Bu İmparatorluk büyük kartal simgesiyle. Bakın şu ortadaki kalkanı görüyor musunuz? Şu kalkan. Bakın şurada bak kalkan. Şu kalkan. Yukarıdaki küçük kalkan arkadaşlar. Bakın burada ufacık bir kalkan var. Aradaki fark sadece budur. Bakın burada büyük kalkan var. Şimdi size tekrar göstereceğim. Bakın bu büyük kalkan. Benim burada küçük kalkanım var mı? Dur bakayım bir dakika. Şurada küçük kalkan bulabilirsem. Önceden hazırlık yapmadan yapınca böyle bu şekilde oldu. Vallahi gerçekten yani kötü çekim için özür diliyorum tekrardan sizden. Heh, şurada bir tane küçük kalkan gördüm. Onun damgası kötü yere gelmiş. Ee, şunun damgası üstünde. Heh, şurada var bir tane gördüm, tamam. Evet. Arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi sağdaki pulun kalkanına bakın. Pembenin. Bakın büyük kalkan ortada. Mavideki kalkan küçük. İşte aradaki fark arkadaşlar kalkan farkı. Şunun, şu pulun şuradaki kalkanına bakın ufak. Şu kalkan arkadaşlar büyük. Tekrar ediyorum. Bakın gördünüz mü? Bizim pulumuz bir groschen pulumuz arkadaşlar. Kalkanı büyük. Yani şimdi üstteki small küçük kartal bu. Bizim pulumuz bu değil. Bizim pulumuz alttaki büyük kalkan. Bir groschen bin sekiz yüz yetmiş iki. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Benim pulum damgasız ve şarniyerli. Şarniyerli dedim ama bakayım şu pula. Evet, şarniyerli. Bakın siz de görün. Pulda şarniyer var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şarniyer izi. Şu şarniyer izimiz. Şimdi bir groschen altmış dört dolar arkadaşlar. Katalog değeri var. Bir groschen. Damgalısı iki nokta on beş dolar. Şu pulu etüt edelim. Bakın küçük kartallı mavi. Küçük kartal simgesi. Hemen yukarı çıkıyoruz.
iki Groschen şu pulumuz damgalısı arkadaşlar on altı dolar. Gördünüz mü? Şurada yazıyor on altı dolar. Şunları ileri, ileri geri yaptığınızda bakın pulların üstüne geliyor ve aydınlanıyor. Buradan da rahatça şey yapabilirsiniz. Bizim pulumuz iki Groschen'de. Damgalısı on altı dolar. Damgasız arkadaşlar bin altı yüz dolar. Şarniyerli on iki bin dolarda şarniyersizi. Evet, bunu şey yaptık. Şimdi arkadaşlar şu bir Groschen'i etüt ettim. Yanında bir tane damgasız üç Kreuzer var. Bakın o da yandan ışık vurayım. Şöyle kabartma belli olsun. O da büyük kalkanlı. Hemen ee, şeyde bak üç Kreuzer. Gördünüz mü arkadaşlar? üç Kreuzer. Evet. Büyük büyük kalkanlı üç Kreuzer. Evet, yirmi altı dolardı bu arkadaşlar şarniyerlisi. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa lütfen ee, yorum kısmına yazın. Kısa ve net cevap vereceklerimi vereyim. İleride daha olmazsa bir birkaç video daha çekerim. E, pulların etüt edilmesiyle ilgili. Şurada bir pul daha etüt edelim arkadaşlar. Şu pulu etüt, şu pulu etüt edelim. Bakın. Sa Sakson, Saksonya arkadaşlar. Birinci Reich'in yıkılmasından sonra bakın bunu nasıl buluyoruz burada? Old Germany diyoruz. Eski Almanya. Ee, Saksen, Saksen, Saksonya, Saksonya eyaleti. Şimdi burada arkadaşlar sola bakan ve beş Groschen. Şimdi tek tek iniyoruz aşağı arkadaşlar. Sola bakacak ve beş. Evet, şu. Şu pul arkadaşlar. Damgalısı yüz otuz dört dolar, damgasız üç yüz yirmi bir. Bizim pulumuz damgalı gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi beş Groschen ve yüz otuz dört dolar katalog değeri var arkadaşlar. Hızlı hızlı bunu da etüt ettim. Arkadaşlar gördüm Bayern. Bunlar eski Almanya pulları. Brunswick, Bergedorf. Arkadaşlar şurada Latin Amerika pulları da var. Klasik Lübeck. Arkadaşlar e, filateli araştırmacılık ister. Zaman ister. E, eğer sıkılmadıysanız bu işi yani çok vakit ayırmanız lazım. Elinizde babanızdan, arkadaşınızdan veya e, Satın alarak, pazarlarda satın alarak aldığınız pulların değerlerini merak ettiğinizde tekrar gösteriyorum. Şu site arkadaşlar, stamp world nokta com sitesine girerek ücretsiz olarak pulların kataloglarına ve fiyatlarına erişebilirsiniz. Burada kıta kıta ayırmış ülkeleri e, bakarak İspanya açayım size, bakın İspanya. İspanya kolonileri. on bir sömürge ülkesinden birisi arkadaşlar. İspanya koloni, bakın. İspanyol Gine. Pul müthiş şekilde kronolojik bilgi verir. Siyasi, tarih, coğrafya bilgisi mükemmel bir bilgi hazinesidir. Vakti olanlar, hoşuna gidenler. Bakın bu Stamp World'da şöyle bir şey de var. Bakın haritanın üstüne getiriyorsunuz. Bak Macaristan, Hungary çıktı. Mesela Karadağ neresi? Karadağ buyurun. doksan üç Harbi ile Karadağ. doksan üç Harbi ile e, Osmanlı'dan ayrılan zamanında bin sekiz yüz yetmiş dört Nikolas. Kral Nikolas. Geçiyoruz. Bosna Hersek. Arkadaşlar bunlar Avusturya Macaristan doksan üç Harbi'nden sonra Avusturya Macaristan'ın ilhakıyla bastığı pullar, evet. Fransa. Bu Fransa. Arkadaşlar Fransa koloniler. Bakın bunlar Fransa kolonileri. Fransa'nın yurt dışı ofisleri arkadaşlar. Çin, Etiyopya, Dede Ağaç. Şu Türkiye'de kullandığı pullar. Osmanlı zamanı. Fransa'nın ilk pulları arkadaşlar.
Arkadaşlar çok vaktinizi aldım. Ee, çok amatörce bir video oldu. Tekrar kusura bakmayın çekim hatalarından dolayı. Yani e, spontane bir şey yaptım. Çok istek vardı. Birkaç arkadaş anlatmıştım yapacağım diye. Abi bekliyoruz dediler. Affola, hata yaptıysam sorularınız varsa bekliyorum. Sorularınıza göre tekrar video çekebilirim. E, pul arkadaşlar güzeldir. Pul koleksiyonculuğu güzeldir. E, vakti olan kişilerin, e, hevesi olan kişilerin, özellikle gençlerimize tavsiye ediyorum. Müthiş kronolojik, siyasi, tarih ve coğrafya bilgisi verir. Araştırmayı seven insanlar için bence müthiş bir hobidir arkadaşlar. Maddi açısından değinmek istemiyorum çünkü bu işin ucu bucağı yok. Amatörce elinizdeki pulları etüt etmekle başlarsınız. Satmaktan çok arkadaşlar elimdeki pulları e, bir hobiye nasıl dönüştürürüm? Elinizdeki pullardan bilgi almaya çalışın. Yani bu işin ticaretin olayı öyle kolay bir şey değil. E, çünkü bir yerde bir pul defteri oluyor. Bu pul defteriyle yani bir daire, bir araba, bir şey, yani bu tür şeylere girmeyin arkadaşlar. Çünkü e, araba eden e, daire alacak pullar var. Fakat bunlar çok nadir olduğu için pahalı. Yani binlerce, milyonlarca göz bunları eliyor e, ve hani sizin elinizde olması zor bir şey. Yani iki yüz üç yüz dolarlık pul, dört yüz, beş yüz dolar, bin dolarlık pullar olabilir ama böyle yani uçuk kaçık daire aldıracak böyle bir şeylerin e, içine girmenizi tavsiye etmiyorum. Hayal kırıklığıyla e, karşılaşabilirsiniz. Yani baştan söyleyeyim. E, bence elinizde defterler veya pullar varsa bunları arkadaşlar etüt etmek, bilgi öğrenmek, e, bir hobi, bir e, hevesle bence başlamanız e, veya gençlere tavsiye etmeniz bence çok daha mantıklı. Arkadaşlar fazla uzatmayayım. Sorularınız varsa bekliyorum. Bunlara göre tekrar video çekebilirim. Kusurum olduysa affola, tekrardan özür diliyorum. Hayırlı günler.